Mustafa Kemal Atatürk, bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Osmanlı İmparatorluğu'nun subayı olarak çeşitli cephelerde görev yaptı. Çanakkale Savaşı'ndaki üstün başarısıyla adını duyurdu. bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. bin dokuz yüz yirmi ikide zaferle sonuçlanan bu savaşın ardından, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu ve ilk Cumhurbaşkanı oldu. Atatürk, Cumhuriyet'in ilanından sonra birçok önemli inkılap gerçekleştirdi. Hukuk, eğitim, kültür, ekonomi ve sosyal alanda köklü değişiklikler yaptı. Latin alfabesinin kabulü, kadınlara seçme ve seçilme hakkının tanınması, laik eğitim sisteminin kurulması ve sanayileşme çabaları bunlardan sadece birkaçıdır. bin dokuz yüz otuz sekizde vefat eden Atatürk, bugün hala Türkiye ve dünya genelinde saygıyla anılmaktadır.